Osman geldi. Oy C dört geldi, C dört geldi. Çabuk bin, çabuk bin. C dört geldi. Çabuk bin, çabuk bin.
Geldi. Lan. Bindim, bindim, bindim. Sür, kaç, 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 kaç,
Diğer tarafa, diğer tarafa, şu tarafa, şu tarafa. Orada C dört var. Bu tarafa gidin. Lan bu tarafa gidin rakipten.
Oğlum. Lan bizim, bizim arabada
Lan bizim arabada C dört.
Cama yapışmış.
Ya Suat. Abi araba gel, araba gel dedi ya bir de.
Ya Özler C dört araba. Ben de diyorum ses niye gitmiyor, sürekli ses geliyor.
Ben yandaki arabada zannettim sizin yanınızda.
Gençler haberiniz olsun.
Burada bir hız denemesi.
Allah. Ay ne güzel vurdum gelişine ya.
Benim araba bildiğin uçuyor ya havada.
Ha.
Ya abi. Neden bana denk geliyor bunlar hep ya?
Geldi solumda.
Öldürürsün.
Çek bombayı. Allah ekber be koş.
Çok iyi. Birsin Suat. Yeri kalmadı.
Ciddi misin?
Yeri kalmadı. Yeri kalmadı Suat.
Ama ciddi. Beni heyecanlandırma. Aa!
Ya nasıl kalmadı abi adam?
Aa, ben kazandım lan.
Aa, biz kazandık.
Nasıl kazandık lan?
Lan biz nasıl kazandık?
Oğlum adam ölmüş lan, ben kazandım.
Adam yaşıyordu yaşıyordu.
Adam havadaydı bu arada.
Lan ya yanlışlıkla oyun mu kazandım acaba diyorum ya. Cangamalar birazdan başlayacak. Şimdi Melihcanların takımından Arif abi izliyoruz. Peki Melihcan nerede bu esnada? <laughs> Ya Melihcan açtım adam direkt ağaca çarptı arabayla ya. Nasıl ya? Ha, gariban yapacağız şunu, gariban. Ha, şu aradaki boşluğu kapatacağız. Ha, ismi değiştireceğiz o zaman. İsim. Seni rakibe attık. Sonra kim bizden başka? Ha, ben bizdenim.
Ben bizdenim ya.
Osman'ı araya alıyoruz Suat.
Abi Abi çalım yedim Osman'dan.
Osman'ı araya alıyoruz.
Yetişirseniz alırsınız abi.
Oy.
Ben de abi, ben de. Beni çok sinirlendirdi bu lafı.
Viraj var ya, şu ilerideki viraj.
Bu lafı beni çok sinirlendirdi abi.
Vallahi.
Helal be Suat.
Abi ben kendimi geriye düşürdüm ama Osman'ın checkpoint'i geçtim abi. Osman.
Veysel Başkan.
O da ters. Hayda, kaşarlı gitti. <laughs> Ne o? Tost mu?
Kaş.
Ne oldu lan?
Yeni başlamışız oyuna yani cık, yakışmadı.
Evet, Osman.
Öyle.
Osman
öğretme amaçlı bir saldırıydı zaten.
Osman kafana bir şey oldu lan.
Boştu, daha da boşaldı.
Apo'nun diğer adamı nerede?
Allah.
Evet.
Dışarı çıktım bu arada.
O bizimkilerden birini öldürecek şimdi izle.
Veysel bu tarafa yaklaşma, gel bu tarafa gel.
Lan o Veysel abim değil.
Oğlum o Veysel abim değil miydi?
Bir de Adama akıl veriyor buradan uzaklaşmıyor.
Adam var. Buraya, buraya.
Ee, basacağım, frene basmayacağım. Risk lazım. Ya zaten birinci olamayacağız. Aralardan uç. Senin canını yiyeyim be araba. Sen var ya mükemmel. Evet. <laughs> Şura, bura.
İşte ben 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 ben.
Bura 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 bura. Ben de buldum, ben de buldum.
Zıpla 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 zıplamayı unutma, zıplamayı unutma.
Tavşan. Lan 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 lan.
Oh, açıldı açıldı.
Tamam.
Oğlum şunun üstüne çıkın lan.
Tam dördüncü takım. Allah'ım dört teker üstüne. Lan lan toparlan araba, araba çok zor yollardan geldi. Lan araba. Yavur yap bir şeyler yap. Birinci ne oldu lan Lamborghini? Ağzını kırdımın onu. <laughs> Ulan var ya, köye gittiğimiz arabayla birinci oldum ya. <laughs> Yüzümü dağıtacağım lan. Lan! Ulan oğlum. Eyvah. Aha! Lan! <laughs> Hadi bakalım kim daha güzel taklattı. Benimki Allah'ından buldu. Adam gidiyor ya. <laughs> Temiz. <laughs> Bırak bırak.
Ya ya.
Ya, ya! Abi o kadar süründüm ya. Ya. Allah'ım yarabbim.
Sen önüme çıktın bu sefer.
Allah Allah.
Suat aşağı geliyor.
Gel gel.
<laughs> Gel gel de bir tek atayım sana diyor.
Gel gel de gel bakalım.
Direkt sola dönün arkadaşlar.
Tahadır da şey, Tahadır ne ya? Bahadır'la Tahadır.
Tadır K.
Motivasyonum dağıldı ya.
Aynen gördüm.
Nasıl dibimde lan?
Dibinde abi.
Birazdan
Ha arkada yakın ya. Oy bura düz yol. Oy nasıl geliyor? Lan düz yolda nasıl geliyor? <laughs> Lan nasıl geliyor?
Şu an beş yüze geliyorum şu an.
Oba. Nereye uçtum ben?
Oyun bug'a girdi.
on milyonluk ara on milyonluk arabayla
Abi adam havaya uçtu.
Abi oyun bug'a girdi. Abi oyun bug'a girdi ya.
Geçebilir miyim?
Abi iyi ki bug'a girdi yani Berkay, o neydi öyle?
Uçtu, yemin ediyorum araba uçak oldu ya.
Abi bir uçtu, görmeniz lazım. Oyun izin vermedi uçuşuna.
Ya niye Arda'ya niye
Aa kendi de gitti. Ya Sena en son bıraktığımız gibi bu arada ya.
Potansiyel müttefiklerime bakar mısın ya?
Sena en son bıraktığımızda da böyleydi, hatırlıyor musun?
Aynen aynen.
Geriye doğru.
Nerede?
Abo düştüm, kaldır kaldır kaldır.
Abi iki taraflı geliyorlar. Bekle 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 bekle, şuradan keseceğim.
Lan
Oy!
Ya abi bir, bir balon uğruna ya. Bir balon uğruna ya.
Abi bir şey söyleyeceğim.
Nasıl kendi kendime ezdim?
Mesela bir saniye diyor. Kaldırma süresi. Ya bunlar abi hikaye bunlar ya vallahi.
Acil kurtarma diyor lan, bunda neymiş lan bu? Balon
buldu.
Buldu.
Bu sefer buldu. Bu sefer buldu.
Ben de buldum bu sefer, yalan değil.
Sana inanmıyorum.
Musab çarpsın buldum.
Oğlum buldum lan.
Adam clickbait YouTuber'lara döndü ya. Parantez açmak zorunda kalıyor. Yeminle gerçek gibi.
Yemin iç, yemin iç.
Evet,
Allah Allah.
Bunu bizden başkası göremiyor mu?
Acunsun. Sen bir acunsun şu an.
Al bize. Allah bize. Oy. Beni çal. Lan tut elimi tut lan. Benim yükseklik korkum var, elimi tut lan.
Ayağımı tut lan.
Kanki bak şeyin üstüne zıplayacağız, tamam mı? Saraya. Saray ne lan? Kaleye.
Suat, Suat, sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Abi aynı hızdayız, aynı hızdayız. Giremiyorum abi.
Sıkıntı yok.
Çok iyi. Burada çarparak döneceksin abi. Baksana, taraftarlara şov yaptım. Taraftarlara şov yaptım abi.
Ya artık
Suat ne yapıyorsun Suat?
Ya bu ne abi şimdi? Araba adam gibi takla da atmıyor, düzelteyim bak.
Yanlıyorsun.
Utanma. Allah'ım. Lan düzelsene oğlum, kafayı yedirttirecek bana ha.
Ama çektim.
Tamam. Osman sana güven. Lan oradan uzaklaş, daha oradan uzaklaş.
Nereye gidiyorsun
ya? Lan nereye gidiyorsunuz siz?
Adamları düşürtme adamları.
Eee takım takım yaparsınız.
Canım çok az, canım çok az. Kendime mal öldüm ya. Beraber birbirimizi ittirerek götüreceğiz işte.
Ben yokum lan. Ben yokum lan.
Ben niye yokum lan?
Aa elendik mi biz?
Biz elenmiştik, haberimiz.
Oğlum geçti mi?
Niye öyle oldu?
Elenmişik biz.
Ne ara elendik lan biz?
Benim kostümüm değişmiş.
Diyor ki.
Oğlum.
Niye oynamıyor diyorum ya. Çıldırdım.
Bak bak canavar canavar. Bana yetişemezsiniz bu arada.
Abi arabam gitmiyor ya.
Abi mister Hamdi uçup gidiyor, bu ne?
Aha.
Berkay içimizden
mister Hamdi. Çok sinirlendim.
Tamam Osman'la Bahadır benden geçitten.
Berkay.
Berkay birinci ya.
Ben dedim size bu arabayı alın.
Melihcan.
Yok. Seçemedim o arabayı ya.
Allah Allah.
Aha.
Bu çok canavar oynuyor bu arada.
Kendi potasına mı atacak lan?
Abi Ki baksana.
Kendi potasına atacak adamdaki hareketlere bak ya. Aa gel. Lan bura bizim pota lan.
Ya Suat. Abi. Kim düştü bizden?
Suat.
Su attı.
<laughs> Bu neydi Osman?
Ya abi I Q'm düştü ya. Damage yedim.
Aa! Takla attı. <laughs> Ne oldu lan? O ne lan? Ne oldu lan? Şuraya geç. Biliyor musun Memoli? Jölenin yarısını alsam, şöyle kafama çalıversem, şöyle arkaya doğru.
Ama jöle saça sürülüyor.
Resmen yıkıldım şu an. <laughs> Kelimi parlatsam. Ya. Ama şimdi hani İtalyan mafya <laughs> tüm motivation'ım dağıldı şu an daha ya. Oo bak karşı takım da. Onlarda da uyum var, güzel. İkili ikili bölüşmüşler. Ama şu kırmızılı biraz şey <laughs> takımı yok gibi. <laughs> Bak kaslarımı istiyor ama vermem.